Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi vurgunum sana, ille de sen, ille de sen, canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, ey deliler gibi aşığım sana, ille de sen, ille de sen. Şu gönlüne bir girebilsem, dünyalar benim olur. Sensizlik çok zor geliyor bana, ille de sen, ille de sen. Şu gönlüne bir girebilsem, ille de sen, ille de sen. Şu kalbini bir çalabilsem, ille de sen, ille de sen.